Kim? Nereden geldi? Nereye gidiyor bu dünyada? Sahi tüm bu kaos, tüm bu rezillik. Kim? Kimse kim? O da bilmiyor ki kim olduğunu. Mesela sen, tam hissedebildiğin birkaç andan ibaret hayattan aldığın keyif. Şimdi ne yapıyorsun? O küçük anları kovalıyorsun. Bulabilecek misin? Bulsan tutabilecek misin? En son ne zaman bütün oldun aynadakiyle? En son ne zaman sanki her şeye meydan okuyabilecek dişi bir kurt gibi güvendin kendine? En son ne zaman bir imparator gibi kurtarabileceğini düşündün sevdiğin herkesi, ülkeni? En son ne zaman sırtını dayadın kendine? Ne zaman? Ne zaman bunu sorsam kendime, beni uzaklara götüren anılar gelir gözüme. Peki sen? Peki sen hiç hayal kırıklığına uğradın mı iliklerine kadar sırtını dayadığında? Merhaba bu arada. Sahi, sen kimdin? İçime alıp kapladım seni. Zihniyle sohbete daldığım bu kişi kim? <laughs> Sen de bilmiyorsun ki. Hayatta en çok fiziki duyularıyla hissettiklerine inanır insan. Sen kendine on dakikadan fazla bakamıyorsun aynada. Hadi sayıkla adını. Evet, kendi adını. Söyle, çekinme. Nilsu Nur, Nilsu Nur, Nilsu Nur, Nilsu Nur. Söyledikçe yabancılaştığı başka kelime yok insanoğlunun adından gayrı. Gel video çekelim beraber. Ya da telefonun ucundan konuş kendinle. Ne yabancı bir ses. Uzak, soğuk. Bu da olmadı. Duyumlamaktan bile uzaksın kendini. Peki kim bu aynadaki? Say bana güçlü yanlarını, zevklerini, önemsediklerini. On maddelik bir liste yapabilir misin? Anında, şu anda. Sen, senin de bilmediğin artık kimsen, derdin neyse, kalbin neye kırıksa, neyi özlüyorsa, neye isyandaysan, neye umuttaysan, hepsini iyileştirme gücüne sahipsin. Kullanamayacak kadar ahmaksın. Ahmağız. Her şeyin başlangıcısın. Sen kimsin? Bana kendini anlatan bir mektup yazabilir misin? Birkaç satırı geçebilecek misin?
Sen tam olacaksın. Sen tam olacaksın kendini bildikten sonra. Sen tam olmadan etrafındaki olayları nasıl iyileştirebilirsin? Çürüyorsun ve köklerini toplayıp ihtiyacın olan toprağa kendin gitmek dışında çaren yok. Ama sana ne iyi geliyor? Bunu kendini tanımadan bilemezsin. Hangi toprağa gideceğini bilmek için önce sen ne tür bir çiçeksin onu bileceksin. Şikayet etmeyi kendine yasakla. Ağzından dökülmeden sözler bir içine dolsun. Ben kimim diye sorsun. Ben, ben, ben. Şşş. Ruhunu düşün mesela. Bugün bununla başla. Ya da dokun bedenine. Aynada incele çizgilerini. Yüz binlerce kez haykır ismini. <laughs> Delirdim mi ben de? Gül, adını söyle. Gül, adını söyle. Tek başına dişlerini sıka sıka ağladığın geceleri hatırlat. Hatırlatsın sana. Adın. Adını sayıkla. Bak vücudunun en sevmediğin yerine gözüne sokarcasına. Burnun mu? Dokun burnuna. Sen nasıl olduğuyla ilgilenmeden neye dönüştüğünü anlat bana. Hazır mısın? Ben mi? Ben korkuyorum. Korkuyorum. Ama kendimi, hayatı, anlamı bilmemekten, herkesleşmekten daha çok korkuyorum. Bu yüzden belki çok zor olacak. Yeniden, yeniden, yeniden başlamak belki daha da yıldıracak. Ama ben bu korkuyu seçiyorum. Korkusuzluk mu? Acısızlıktan bahsettin sanırım. Öyle bir seçenek yok. Ben de çok isterdim bir oturuşta seni atanla, ninenle konuşturup şimdikileri çözmeyi. Ama yok. Bazı şeyler gerçekten yok. Ön yargılarından, gururundan, sızlanmalarından arın. Arın ve bak. Bak tekrar. Ve bana söyle. Sen kimsin? Kimsin sen?